Erzurum'da kar yağışı etkili oluyor. Son durum A Haber muhabiri Yüksel Akalan'dı.
Evet Can Konar, Doğu Anadolu bölgesinde başta Erzurum olmak üzere Kars, Ardahan, Ağrı, Van ve Hakkari bölgesinde kar yağışı aralıklarla etkili olmaya devam ediyor. Tabii kar yağışlarıyla birlikte gözler de kayak merkezlerine çevrilmiş durumda. An itibariyle Erzurum'da kar yağışı etkisini yitirdi ancak Palandöken Kayak Merkezi'nde suni karlama sistemi devreye alındı ve pistlerdeki kar üretimi devam ediyor. Kameraman arkadaşım Enes Özcan da ekranlarınıza getiriyor. elli beş adet pisti bulunan ve doksan kilometre uzunluğundaki pistlerde kar yağışı yeterli seviyede olmadığı anlarda işte görmüş olduğunuz gibi suni karlama sistemi devreye alınıyor ve suni kar üretimi devam ediyor. Karlar biriktikten sonra artık snow trucklarla birlikte piste düzenli bir şekilde serilecek ve Palandöken Kayak Merkezi de yeni sezona hazır hale gelecek. Sezonun açılması için de artık son hazırlıklar yapıldı. Pistlerde E, temizlik çalışmaları yapıldı, düzeltme çalışmaları yapıldı. Aynı zamanda yine teleferik ve telesiyejlerde de bakım çalışmalarının yapıldığını belirtelim. Doğu Anadolu bölgesinde günlerdir aralıklarla kar yağışı etkili oluyordu ancak yeterli seviyede yağışın olmamasıyla birlikte artık kayak merkezlerinde, başta Erzurum'da Palandöken Kayak Merkezi olmak üzere yine Sarıkamış Kayak Merkezi'nde, Hakkari'deki kayak merkezinde de yine suni karlama sistemleri devreye alındı ve pistlerde suni kar üretimi devam ediyor. Şöyle gösterebilirse kameraman arkadaşım da belirli aralıklarla kurulan sistemle birlikte kar birikimi yapılıyor. Ardından karlar snow trucklarla birlikte pistlere seriliyor. Peki diğer kayak merkezlerinde kar kalınlığı ne kadar? Onu da hemen izleyicilerimize paylaşalım. Erzurum Palandöken Kayak Merkezi'nde an itibariyle kar kalınlığı elli santimetrenin üzerinde olduğunu belirtebiliriz. Sarıkamış Kayak Merkezi'nde keza yine kırk santimetre civarında. Uludağ'da ise şu an itibariyle on altı santimetre kar kalınlığı bulunurken Kayseri Erciyes'te ise on yedi santimetrelik bir kar kalınlığı mevcut. Kısa süre içerisinde artık yeni yağışlarla birlikte Aralık ayının sonuna doğru da kayak merkezlerinde kayak sezonunun açılacağını belirtelim. Sözü tekrar sizlere bırakalım.